Dostlarım iyi günler. Yıllardır size beslenmenin sağlık için ne kadar önemli olduğunu anlatıyorum. Önerilerim doğrultusunda beslenenlerden aldığım geri dönüşler beni son derece mutlu ediyor. Buna karşılık hala bazılarının kafasında soru işaretleri olduğunu biliyorum. Acaba vegan beslenirsem B on iki vitaminim düşer mi? Acaba vegan beslenirsem kaslarım erir mi? Protein eksikliği çeker miyim? Süt içmiyorum yoksa kemiklerim mi kırılacak? Bugün tüm bu sorulardan en önemlisi üzerinde duracağım. Protein konusunu size anlatacağım. Bitkisel proteinle hayvansal protein farklı şeyler mi? Yoksa birbirinin tamamıyla aynı moleküller mi? Ondan bahsedeceğim. Size az da olsa et yemeniz gerektiğini söyleyen doktorlara neden diye sorun. Hayvansal proteinle bitkisel protein aynı değil diye cevap vereceklerdir. O zaman gene nezaketi elden bırakmadan fark nedir diye sorun. Devir değişti, günümüzde bilgiye ulaşmak eskisi kadar zor değil ve hiçbirimiz anlamadığı şeyleri ezberleyip tekrar eden medrese talebeleri değiliz. Dostlarım, proteinler amino asitlerin zincir halinde birbirlerine bağlanması sonucu oluşan büyük organik bileşiklerdir. Bakın burada en basit haliyle bir protein görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi birbirine bağlanmış amino asitler bir protein oluşturmuşlar. Burada tekrar gösteriyorum. Amino asitler birbirleriyle birleşiyorlar ve protein oluşturuyorlar. Peki bu amino asit nedir diye soracak olursanız, amino asitler doğada bulunan nitrojen, karbon, oksijen, sülfür gibi atomların birbirleriyle birleşmesinden oluşan organik yapılardır. Bakın bu resimde gördüğünüz lösin bir amino asittir. Şekli şemaili yapısı bellidir. Sizin lösin amino asidini mercimekten de alsanız bu lösindir. Yumurtadan da alsanız gene lösindir. Hayvandan ve bitkiden gelen amino asitler bir tek yumurta ikizi gibi birbirinin tıpatıp aynıdır. Dostlarım, dünyada şimdiye kadar tanımlanmış topu topu yirmi amino asit vardır. Bakın bu resimde gördüğünüz yirmi amino asit değişik kombinasyonlar yaparak farklı proteinler oluştururlar. Bu yirmi amino asitin sekiz tanesi esansiyel amino asittir. Esansiyel amino asit vücudumuzun kendisinin yapamadığı dışarıdan almamız gereken amino asitlerdir. Üzerine basarak söylüyorum. Esansiyel amino asitler sadece hayvansal besinlerde değil, bitkisel besinlerde de bulunur. Doktorunuz size bitkisel besinlerde de protein vardır ama hayvansal besinler protein açısından daha zengindir diyebilir. Bu varsayım hangi hayvansal besini hangi bitkisel besinle kıyasladığınıza bağlı olarak değişir. Örneğin yumurtayı veya eti elmayla kıyaslarsanız tabii ki aynı kaloride Et ve yumurtada elmadan daha çok protein vardır. Çünkü meyvelerin genellikle protein yapısı zayıftır. Onlarda daha çok vitamin ve antioksidan vardır. Ama bir orta boy yumurtayı aynı kaloride örneğin dört çorba kaşığı yulafla kıyasladığımızda bu tabloda gördüğünüz gibi durum değişir. Kahvaltıda yumurta yerine altmış gram yulaf yerseniz daha fazla protein alırsınız. Et protein açısından çok zengindir. Doğru, kabul ediyorum. Zengin bir protein kaynağıdır. Ancak bunu söyleyenler şunu unutmasınlar. Bir besin maddesinin içinde sadece faydalı olanlara odaklanmak bizi yanlış yöne götürür. Proteinden zengin olan et aynı zamanda doymuş yağ ve kolesterol açısından da zengindir ve vücudunuza ne kadar çok protein alırsanız kalp damar hastalığı, kanser ve şeker hastalığı riskiniz o kadar artar. iki bin on altı Ağustos ayında yayınlanan bu çalışmada bitkisel protein ağırlıklı beslenenlerde genel ölüm oranının yüzde otuz üç, kalp damar hastalıklarından ölüm oranının yüzde kırk ve kanserden ölüm oranının yüzde yirmi sekiz daha az olduğu gösterildi. Dostlarım, bitkisel protein ihtiyacınızı karşılamak için öyle çok dikkatli olmanıza, elinize kağıt kalem alıp hangi protein, hangi esansiyel amino asit hangi bitkide var diye hesap yapmanıza gerek yok. Ortalama bir kadının günlük protein ihtiyacı kırk altı gram, ortalama bir erkeğin günlük protein ihtiyacı elli altı gramdır. Eğer vücudunuza hiç protein içermeyen yağ ve şeker fazla miktarda almazsanız, diğer aldığınız bitkisel besinlerden alacağınız protein ihtiyacınızı fazlasıyla karşılar. Dilerseniz proteinden zengin besinleri şöyle bir hatırlayalım. Yeşillerden ıspanak ve semizotu proteinden zengindir. Brokoli ve kuşkonmazı da sayalım. Brüksel lahanası ve karnabahar da var. Diyelim ki o gün yiyecek hiçbir şey bulamadınız ve sadece ıspanak yediniz. Günlük ihtiyacınızın üç misli protein alırsınız. Mercimek başta olmak üzere fasulye, nohut ve diğer bakliyat türleri proteinden zengindir. Yulaf başta olmak üzere mısır, bulgur ve işlenmemiş tahıllardan hepsinde protein bulunur. Badem, fındık, ceviz, yer fıstığı, Antep fıstığında protein olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Kabak çekirdeği ve ay çekirdeği de zengin bir protein kaynağıdır. Kinoa ve chia tohumunu da sayalım, hatırları kalmasın. Daha önce de söyledim, bütün hastaneleri dolaşın, protein eksikliğinden yatan bu tanıyı almış bir hasta bile bulamazsınız. Bizim sorunumuz protein eksikliği değil, protein fazlalığıdır. Kanserden tutun kalp krizine, şeker hastalığından tutun yüksek tansiyona kadar tüm kronik hastalıkların kökeninde aldığımız aşırı hayvansal protein yükü ve doymak bilmeyen iştahımız vardır.